Fethiye Camii, Eski Ani Katedrali. Restorasyon çalışmaları var. Eminim yakında çok daha güzel olacaktır. Selçuklu Kümbeti, Selçuklu Mezarı, Fethiye Camii. Ani harabeleri. Biraz yürümeniz gerekiyor. Düz ama yürüme yolu var. Geldiğimiz yer, giriş kapısı, Fethiye Camii ve gittiğimiz yer. Karşıdaki camide şu anda namazda kılınabiliyormuş. Hedef tahtanıza ahireti yerleştirin. Bak burada yaşayanlar, gezenler de öldü ahirette. Şuradakiler de öldü ahirette. Ahirette de iki yer var, ya cennet ya cehennem. İkisinin arası diye bir yer yok. Ya cennet ya cehennem. Onun için mutlaka cenneti kazanmaya bakmak lazım. Çünkü ahiret yurdu dünya gibi değil. Ahirete gittiğinizde dünya bir rüya gibi olacak bizim için. Hani uyanıyoruz da uyandığımızda aa rüyaymış diyoruz ya. İşte ahirete uyandığımızda diyeceğiz ki aa dünyaymış. Aa rüyaymış gibi. Selçuklu Çarşısı, Ani Katedrali. Ani harabelerinde namaz kılalım. Ani harabelerine geldik. 13 Temmuz 2023.